İyi günler. Bugün sizlerle başka bir programın tanıtımını yapacağız. Programımızın adı İŞKUR Takip Programı. Amacı nedir bu programın? Okullarda özellikle çalışan, toplum yararına çalışma programı kapsamında çalışan İŞKUR personelinin takibini yapmak amacıyla hazırlanmış bir program. Programımızın 5 tane bölümü var. Bunları tanıtacağım. Daha sonrasında da programı incelemek isteyen ilgililer olursa da bunu yorum kısmına linkini bırakacağım. Bugün sadece programın nasıl işlediği ile ilgili bilgiler vereceğim. Gördüğünüz gibi programımız şu anda çalışma sayfasına geldiğimiz zaman, yani puantaj kısmına geldiğimiz zaman girmiş olduğumuz verilerin çıktısını alabileceğimiz bir sayfa bu. Gördüğünüz gibi burada ait olduğu yıl, ait olduğu ay, toplum yararına çalışma programının numarası, konusu, TYP'nin başlama tarihi, TYP'nin bitiş tarihi. Bundan sonra toplum yararına çalışma programını TYP olarak kısaltmış da olalım. Bu bilgilerin çıktısının verildiği bir yer. Alt tarafta ise kursiyerlerimizin adının, soyadının ve TC kimlik numaralarının yer aldığı bir bölüm var. Bunu ana sayfadan itibaren anlatmaya başlayalım. Ana sayfamızda yıl seçebileceğimiz, ay seçebileceğimiz bir yerimiz var. Sabit bilgilere girebileceğimiz bir yer var. Kişisel tatil girişi yapabileceğimiz bir yer var. Genel olarak tatil girişi yapabileceğimiz bir yer var. Ana sayfadan başlayalım. Yazmış olduğumuz, hazırlamış olduğumuz programı direkt buradan çıktı alabileceğimiz gibi çizelgeye tıklayıp buradaki gerekli incelemeleri yaptıktan sonra da buradaki yazıcı simgesine tıklayarak çıktı alabiliriz. Tekrar ana sayfaya gelelim. Ana sayfadan yapabileceğimiz ilk iş sabit bilgileri girmek, TYP numarasını girmek. Örnek olarak 2022'ye 09 diyelim. Başlama tarihi olarak da 1.9.2022 diyelim. Toplum yararına çalışma programı bitiş tarihi de 30 Haziran 2023 olsun. Gördüğünüz gibi bir önceki sütuna 1.9.9.22 yazdım ama aşağıdakine 36 yazıp Enter'a bastım. Neden? Çünkü Excel ay ve gün olarak algıladığının arkasına yılın mevcut takvim yılının yılında ekler. Konusu kısmına gelelim. TYP personeli diyelim. Daha sonrasında burada kursiyer bilgi girişi yapabileceğimiz yerler var. Burada TC kimlik numaralarını girelim.
Evet, iki tanesinin girmiş olalım. Adı ve soyadı 1 diyelim. Adı ve soyadı 2 diyelim. İki tane personelimiz olsun. Okul adımızı buraya yazıyoruz. Okul adı buraya yazılacak diyelim. Yetkili isim kim olur? Genel olarak müdürler olur. Okul müdürü veya kurum müdürü diyelim. Buraya da ünvan yazılacak diyelim. Burada tatiller için işaret gir kısmı var. Burada da ana sayfadan tekrar göstereyim. Çizelgelerde gördüğünüz gibi tatil olduğu zaman ya da hafta sonu olduğu zaman 4 tane çarpıyla kapatılmış olan yerler var. Bunları işaretlemelerini buradan şey yapabiliyoruz, tanımlamaya yapabiliyoruz. İsterseniz burada çarpı yerine 3-4 tane de şey yapalım, 4 tane çizgi koyalım. Ve tekrar çizelgeye gelelim. Gördüğünüz gibi çizelge çarpıları silip yerine çizgileri koydu. Tekrar sabit bilgilere gelelim. Genel olarak 4 tane çarpı daha güzel duruyor. Burada da tanımlamayı yaptıktan sonra ana sayfaya geliyoruz. Kişisel tarih kısmına geliyoruz. Kişisel tarih kısmını niye kullanıyoruz? Bazen ayın başından itibaren değil, ayın belli günlerinden itibaren göreve başlayan personel olabiliyor. Ya da ayın son gününe kadar değil, ayın belli bir gününe kadar çalışıp daha sonra işten çıkması gereken personel olabiliyor. Bunları tanımlamak için yapıyoruz. Ay tanımlaması yaptıktan sonra özellikle giriş kısmında biz Ocak 2023'ü değil de Şubat 22, 2023'ü alalım. Çünkü 30 bu ay 28 çekecek. Tekrar kişisel tarih girişine gelelim. Gördüğünüz gibi burada 1'den 31'e kadar olan rakamlarımız yazıyor. Bizim bir elemanımız olsun. Birinci elemanımız, adı soyadı 1 yazdığımız elemanımız ayın 5'inden itibaren başlamış olsun. Bir tanesi de ayın 20'sinden sonra işten çıkmış olsun. 20'sinde çalışsın ve 20'sinden sonra işten çıkmış olsun. Bu amaçla biz bunu yapıyoruz. Bunu yaptıktan sonra çizelgeye gelelim. Gördüğünüz gibi adı ve soyadı 1 dediğimiz personel 6'sına kadar olan kısım, imza kısmı kapanıyor. Adı soyadı 2 yazdığımız kişi ise ayın 20'sinden sonraki hücreleri kapanıyor. Gördüğünüz gibi burada 28'den sonra rakamlar da kapandı. Çünkü bu ayımız 28 çektiği için diğer günleri tamamen kapatıyor. İster işaret koyalım, ister koymayalım. Üçüncü personelimiz yazılmadığı için bütün sütunlar kapatılmış oluyor ki buraya da herhangi bir işlem yapılmasın. Tekrar ana sayfaya gelelim. Kişisel tatil girişi yapalım. Burada bir tane sıfırla butonu koyduk. İşaretlemeleri tek tek silmeyelim diye birden bir tuşla bu işi bitirelim diye sıfırla dedik. Gördüğünüz gibi tekrar çizelgeye gelelim. Deminki işaretlemelerimin hepsi kalktı. Tekrar ana sayfadan genel tatil girişine gelelim. Genel tatil girişi nedir? Bu tamamen bütün personeli kapsayacak tatiller olabiliyor ya da tatil olması Diyelim ki bayram tatilleri, bayram tatillerinde çalışmayacaklarsa bunların ilgili günlerini kapatmak için kullanılıyor. Burada yapmış olduğumuz işlemler diyelim ki 1 Şubat, 2 Şubat, 3 Şubat ve 4 Şubat şeklinde kapattık. Çizelgeye gelelim. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4'ü tüm personel için kapatıyor. Tekrardan genel tatil girişi yapalım. Burada da yine bir sıfırlama butonu koyduk. Sıfırla dedikten sonra gördüğünüz gibi her tarafı sıfırlıyor. Şubat ayı 28 gün çektiği için 29, 30 ve 31'i otomatik olarak kendisi kapatıyor. Şimdi bir de çalışma günlerini seçebileceğimiz bir bölüm var. Hangi günlerde çalışsınlar, hangi günlerde dinlensinler ya da cumartesi gününde ya da pazar gününde çalışacaklar bununla ilgili işlem yaptığımız bir yer var. Bütün sütunları kapatalım öncelikle. Eğer personel bir yarım gün çalışacaksa sarı, hiç çalışmayacaksa kırmızı, sabah ve akşam çalışacaksa ya tam gün çalışacaksa biz bunu yeşil olarak tasarladık. Sabah çalıştı, gördüğünüz gibi sarı oldu. Akşamı da işaretledik mi tam gün olarak çalışmış oluyor. Bizim okullarda genel olarak cuma günü ne kadar çalışılıyor? Bazı okullarda kurslar olduğu için cumartesi günü de çalışma imkanları olabiliyor kursiyerlerimizin. Burada biz cumartesi sabahı da açmış olalım. Bir de kursiyerlerimizin eğitim aldıkları bir gün var. Bunu da buradan seçiyoruz. Yani haftanın hangi günü eğitim günleri olsun diye seçim yapıyoruz. Burada da en sağdaki eğitim kısmının açıp kapanmasına yarıyor. Burada genel olarak biz ne yapıyoruz? Bir günümüzü eğitim günü olarak seçiyoruz. Diğer günlerin kapanmasını istiyoruz. Gördüğünüz gibi biz hangi günü yaptık? Çarşambayı yaptık. Çarşambanın dışındaki bütün günler eğitim sütununda herhangi bir imza atacak yer olmuyor. En son olarak genel tatil girişi yaptıktan sonra da çizelgemizi kontrol ediyoruz. Çizelgemizi kontrol ettikten sonra da ne yapabiliyoruz? Yazdırabiliyoruz. İstersek buradan yazdırabiliriz. İstersek ana sayfadan buradan çıktı alabiliriz. Yazıcıya tıkladıktan sonra programımızda makro olduğu için otomatik olarak çizelge sayfasına geliyor ve buradaki yazıcıya tıklayıp tekrar ana sayfaya geri dönüyor. Evet, programımızın tanıtımı kısaca bu kadar. Programla ilgili bir fikriniz olursa, bir eleştiriniz olursa abdulhekimuçkaç@gmail.com veya befozum@gmail.com adresine mail atabilirsiniz. befozum@gmail.com adresine atarsanız genel olarak programlarımın geri dönüşlerini buraya alıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, programımı kanalımı tavsiye etmeyi, videolara yorum yapmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. İyi günler diliyorum.